Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ters açı, iç ters açı, dış ters açı, yöndeş açı, ortak dikme konularını öğreneceğiz. Ters açılar. Arkadaşlar, ters açılar aynı kesişim noktasında birbirine ters yönde bakan iki açıdır ve birbirine eşittir. Yöndeş açılar. Paralel iki doğru arasında aynı yöne bakan iki açı birbirine eşittir. Bu örneğimizde de belirlenen iki açı yöndeştir ve birbirine eşittir. Bu örneğimizde işaretlenen iki açı yöndeştir ve birbirine eşittir. Şekildeki örnekte A B ile E G birbirine paralel ve A D C açısı altmış derece olduğuna göre E F C açısı kaç derecedir? Bu örnekte bize verilen altmış derece ile bize sorulan E F C açısı, dikkat edelim, iki paralel doğru arasında aynı yöne bakan iki açı vardır ve dolayısıyla E F C açısı altmış derece olur. İç ters açılar. İki paralel doğru arasında görüldüğü gibi işaretleyen iki açı iç ters açıdır ve birbirine eşittir. Dış ters açılar. Arkadaşlar, paralel iki doğru dışında kalan ve işaretlediğimiz bu iki açı birbirine eşittir. Arkadaşlar, şekle dikkat edecek olursak K ile L doğruları birbirine paralel, N doğrusu bu iki paraleli dik kesmektedir. Bu şekle göre aşağıdaki gibi sonuçlar çıkartabiliriz. N doğrusu K ve L doğrularının ortak dikmesidir. M doğrusu K ve L doğrularının kesenidir. D ve B açıları, dikkat edelim. D ile B açıları paralel iki doğru arasında aynı yöne bakan iki açıdır ve birbirine eşit olur. D ve E açıları iç açılardır. C ile F açıları, dikkat edelim, aynı yöne bakan iki açıdır ve birbirine eşit olur. C ile D açıları içte kalan ve ters açılardır ve birbirine eşittir. B ile F açıları paralel iki doğru dışında kalan ve birbirine ters açı olduğu için dış ters açılardır ve birbirine eşittir.
Aşağıdaki şekillerin her birinde A, B, C ve D açılarından hangisinin R açısı ile yöndeş olduğunu bulalım. İlk örneğe bakacak olursak A örneğinde R açısı ile C açısı aynı yöne bakan iki açıdır ve yöndeş açılardır. B örneğinde R açısı ile C açısı yöndeştir ve birbirine eşit olur. C örneğinde R açısı ile D açısı aynı yöne baktığından dolayı yöndeştir ve birbirine eşittir. Ç örneğinde R açısı ile D açısı yöndeştir ve birbirine eşittir.